Selam arkadaşlar. Bugün sizlere çok harika bir yumurta kapama tarifi vereceğim. Amerikan usulü burada yaptığımız şekilde hem gözünüze hem midenize hitap edecek bir yumurta kapama olacak. Bunun için de malzemelerimden başlayayım öncelikle. Bir adet çarliston biber doğradım ben. İsterseniz bunun yerine kapya biber de kullanabilirsiniz. İnanın çok yakışıyor. Ben de şu anda çarliston olduğu için onu kullanıyorum. Maydanoz kullanacağım arkadaşlar. Domateslerimi halka halka bu şekilde doğradım. Bu şekilde doğranması gerekiyor. Tereyağı kullanacağım ama sıvı yağ ile beraber karıştıracağım arkadaşlar. Ben diyet bir kaşar kullanıyorum. Siz istediğiniz şekilde bir kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Baharatlarımdan da tatlı kırmızı toz biber kullanacağım. Karabiber kullanacağım. Burada özellikle kullanılan parmesan bir peynir kullanacağım üzerinde yine. Ve kekik kullanacağım arkadaşlar. Evet, yumurtalarımın şu an 2 dakikası falan kaldı. 1,5 dakika şu andan itibaren. Yalnız yumurtaları haşlarken dikkat etmemiz gereken suyuna mutlaka tuz ilave edelim ki çok kolay bir şekilde soyulsun. Yoksa soyulmayabilir. Yumurtalarımız kaynama aşamasına geldiği zaman su saat tutuyoruz. Su tamamen iyice kaynadığı zaman ve 7 dakika süreyle kaynatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtalarımı ben soydum ve böyle ikiye kestim arkadaşlar. Şu an bütün malzemelerim hazır. Hadi hemen hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle sıvı yağımızı ve tereyağımızı tavaya alalım. İyice eritelim, yağımızla beraber karıştıralım. Arkadaşlar bu tarifi burada bizim kendi restoranımız var. Videolarımda bahsediyorum. Çok fazla yapıyoruz. Tek kişilik tek kişilik genelde ayrı ayrı istiyorlar. Böyle birkaç kişilik falan yapmıyoruz. Biz şimdi kendi yiyeceğimiz şekilde yapıyoruz tabii ki. Küçük küçük. Onlar bazen sucuklusunu istiyorlar, sosislisini istiyorlar. Farklı malzemeler de istiyorlar ama usulü bu. Bu şekilde en çok isteniyor ama ekstra farklı şeyler isteyenler de oluyor içerisine. Zevk meselesi diyorlar. Biberimizi ilave ediyorum ben arkadaşlar. Ben kapağını kapatacağım. Birazcık buharlaşmasını bekleyeceğim biberlerimin. Biberlerimiz iyice yumuşadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biberleri birazcık pişirdim. Şimdi domateslerimi ilave edeceğim.
Çok harika bir tarif arkadaşlar. Kahvaltılarda değişik tarifler için müthiş oluyor. Bir kere yaptığınız zaman devamlı yapmak istiyorsunuz. Şöyle altını kaplayacak şekilde domateslerimi koyuyorum. Şimdi kapağını tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Domateslerim de birazcık yumuşasın. Şöyle 2 dakika domateslerimi de bekleteceğim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş diğer malzemelerimizi tamamlamaya geldik. Şimdi domates yumurtalarımızı şöyle güzelce yerleştirelim. Şöyle. Siz kişi sayısına göre yumurtanın miktarını artırabilirsiniz. Sebzeleri, farklı sebzeler kullanabilirsiniz. Ben ıspanaklısını denedim arkadaşlar. Ispanağı çok sevdiğim için çok yakışıyor ıspanak. Ben şu an maydanoz kullanacağım. Kızım ıspanaklı istemedi bugün. Muhakkak deneyin. Ispanaklısı da çok çok güzel oluyor. Peynirle beraber biliyorsunuz çok yakışıyor. Şimdi maydanozlarımı ilave edeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, harika bir kahvaltılığımız oluyor şu anda. Tabii ben Amerika'dayım. Şimdi burada sabah saati. O yüzden biz şu an kahvaltı hazırlıyoruz. Türkiye ile aramızda 8 saat fark var arkadaşlar. Tabii sabah birazcık da geçti. Kızım ders yapıyor. Uzaktan eğitime devam. Evet, maydanozlarımı da ilave ettim. Evet, burada rendelenmiş kaşar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben dilim kullanacağım. O şekilde çok daha güzel oluyor. Şöyle her yumurtanın üzerine bir dilim kaşar peyniri koyacağım ben. Ocağımın altını biraz daha açayım. Sonra aralara kalanları ilave edeceğim. Şu şekilde. Her yumurtanın üstüne bir dilim koyacağım arkadaşlar. Amerikalılar yumurtayı çok tüketiyor. İnanır mısınız? Restoranta o kadar çok yumurta geliyor ki bir hafta dayanmıyor. Çok çeşitli yumurta şekilleri de var. Onları da yavaş yavaş sizlere paylaşacağım. Kalan dilim kaşarlarımı da aralara koyuyorum arkadaşlar. Ziyan etmiyorum. Şu şekilde zaten eriyeceği için. Bu kullandığım diyet kaşar buna çok yakışıyor. İstediğiniz kaşarı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz peynir olarak. Şu şekilde bırakacağım. Şimdi bunun üzerine parmesan peynirimi ekeceğim arkadaşlar. Çok az. Bu tuzlu bir peynir olduğu için eğer kullandığınız zaman tuzunun miktarını ona göre ayarlayın arkadaşlar. Bunu şöyle kaşarların üstüne çok az miktarda kullanacağım. Çok güzel bir tat veriyor. Şu an her yerde var bu parmesan toz peynirler. Her yerde kullanılıyor artık. Baharatlarımı da şu an ilave edeceğim. Tatlı toz biberimden ilave ediyorum.
Acı severler acı da kullanabilirler arkadaşlar. Tamamıyla zevk meselesi baharatlar. Bunda bazıları nane kullanıyor. Ben naneyi hiç kullanmıyorum. Kekik çok yakışıyor arkadaşlar yumurtaya. Görüyorsunuz, harika bir şekilde peynirimiz erimeye başladı bile. Şu an bütün malzememizi tamamladık. Çok az bir tuz koyacağım ve kapağını kapatıp peynirlerin erimesini bekleyeceğim sadece. Görüyorsunuz, harika oluyor arkadaşlar. Ben şimdi tuzumu da ilave edeyim. Şöyle tuzluğumdan az akacak şekilde parmesan peyniri de koyduğum için kapağını kapatıyorum. Sadece 2 dakika sonra hazır olacak arkadaşlar. Müthiş bir lezzet bizi bekliyor. Evet, şu anda harika, tamamıyla hazır arkadaşlar. Ben altını kapatıyorum. Farklı tariflerle karşınızda yine olacağım. Görüyorsunuz, çok müthiş bir yumurta kapama yaptık Amerikan usulü. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız olursa da lütfen bana yazabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Farklı tariflerle, farklı Amerikan yemekleriyle yine karşınızda olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Amerika'dan hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum. Sizi böyle yumurtamla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.